Cumhurbaşkanı'nın ifadesi vardı, geçmişte kendi partisi için kullanmıştı. Neydi o? Metal ve mental yorgunluğun yoğun olduğu bir dönem yaşanıyor.
Evet.
Seçmen şu anki partilere son derece kızgın, onu ifade edebilirim.
Burada bir karşı taraf parantezi açalım isterseniz Sayın Kulat. Siz de dile getirmiştiniz. AK Parti'nin İstanbul adayı da kuvvetle muhtemel İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya demiştiniz. Bunun üzerine şöyle bir gelişme yaşandı. Sabah İsmail Küçükkaya dedi ki İçişleri Bakanlığı'ndan üst düzey bir isim aradı. Sayın Bakan'ın ne aklında ne fikrinde ne kalbinde ne de planlamasında hiçbir şekilde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı yok. Hatta sıfır ihtimal. Ne dersiniz? Böyle mi gerçekten? Siz mi yanıldınız? Yoksa bu açıklamaların bir sebebi mi var?
Hayır. Hayır, şöyle ben söyleyeyim. Ben Sayın İçişleri Bakanı'nın aday olacağı meselesini şöyle ifade ettim. Yani şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni Sayın Erdoğan kazanmak istiyor. Ciddi anlamda istiyor. Bu konuda herhalde hiç kimsenin kafasında bir tereddüt yok. Cumhurbaşkanı'nın seçiminin hem de ilk turdaki ilk saatlerinde yapmış olduğu konuşmadan bunu anlıyoruz. Yani Sayın Erdoğan Türkiye siyasetinde kendi koltuğundan sonra en önemli koltuk olarak İstanbul Belediyesi'ni görüyor ve bunu çok önemsiyor. Şu ana kadar İstanbul'da 5-6 tane ismin yoğun bir şekilde İstanbul için çalıştığını, AK Parti'den aday olmak için çalıştığını görüyoruz. Doğrudan dolaylı ama çalışıyorlar. Yani bu isimler şu anda isimleri geçiyor. Bu isimlerin taraftarları oluştu. Bunların her birisi kulisler yapıyorlar, görüşmeler yapıyorlar. Muhtemelen partinin yetkili organlarına gelip işte farklı şekilde şu olursa şöyle olur gibi değerlendirmeler yapıyorlar ve kamuoyu araştırmaları da yapılıyor artık yavaş yavaş. Bütün bunlar yapılırken ben şunu söylemek istedim. Yani Sayın Bakan'ın zihninde böyle bir şey vardır demedim. Çünkü Sayın Bakan'la görüşmedim. Hatta Sayın Bakan'dan da görüşmek için sanırım arkadaşlarımız benim görüşmem için bugün içinde randevu talep ettiler. Yani Sayın Bakan dönerse kendisiyle de görüşeceğim bu konuda. Ama ben şunu anlatmaya çalıştım. Şu anki toplumsal kredisi, kredibilitesi açısından söylüyorum. Sayın Bakan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na AK Parti tarafından, Erdoğan tarafından, Sayın Erdoğan tarafından aday yapılabilir. Aday yapıldığında da kazanması kuvvetle muhtemel hale gelebilir. Neden? İşte çok iyi bir toplumsal karşılık yakaladı. Bu PR üzerinden buradan yürünebilir. Üzerinden söylüyorum. Değerlendirmem bu. Ve bunu söylerken yani birkaç nedeni var bunun. İçişleri Bakanı'nın evet son dönemdeki yakalamış olduğu toplumsal kabulden bahsediyoruz. Biraz önce programın bir bölümünü seyrettim. Orada da konuklardan bazıları buna benzeyen ifadeleri kullandılar. Önceki bakana olan tepkisinin de ya da o bakış açısının da belki etkisi olabilir bundan. Ama daha önemlisi şu, Sayın Bakan İstanbul Valiliği yaptı. İstanbul Valiliği döneminden dolayı İstanbul'u çok iyi bilen bir isim.
Yani bir isim telaffuz edilirken hani oraya da uygun olması lazım. İstanbul'da uzun süre görev yaptı. O görev yaptığı dönemlerde de Sayın Ekrem İmamoğlu'yla da çalışma durumu oldu. Dolayısıyla doğru bir isim eğer aday yapılır ise, aday yapılırsa kazanması da muhtemel isimlerden birisi olarak görülüyor. Tekrar söylüyorum, bu bir kamuoyu araştırması değil, başka bir şey değil. Ben düşüncelerini rahat ifade eden birisi olduğumu düşünüyorum. Sayın Ali Yerlikaya bu anlamda İstanbul'un seçmen prototipine hitap eden de birisi olarak görülüyor şu anda. Bütün bunlar üst üste konduğunda böyle bir özelliği var Sayın Ali Yerlikaya'nın. Tekrar söylüyorum, tabii ki aday olma konusunda hem kendisinin bu konuda bir talebinin olması önemli. Ama ben biliyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Yerlikaya'ya sen gidip İstanbul'dan adayımız olacaksın dese herhalde Sayın Yerlikaya da buna hayır demeyecektir. AK Parti'de genel işleyiş böyledir. İstifalarla ilgili konuda bile nasıl davranıldığını biliyoruz.
İstifa yok.
Onun için ben bu konuda kendisinin bir kariyer planlaması içerisinde olmamasını normal görüyorum.
Evet.
Önce onu söyleyeyim. Ama herhalde yani görüşmüş olsak, muhtemelen bu programa bağlanmış olsa, Sayın Cumhurbaşkanı Ali Bey sizi İstanbul için düşünüyoruz dese herhalde yok Sayın Cumhurbaşkanı ben böyle devam edeyim demez diye düşünüyorum. Bunlar benim kendi kanaatlerim, onu söyleyeyim.
İsmail Küçükkaya'nın kulisi vardı bu arada bu konuyla ilgili. Yani özellikle bu tartışmalardan rahatsız olduğunu ve o adının geçmesini istemediğini söylüyormuş Ali Yerlikaya.
Takip etmedim ben. O tabii onu bilmiyorum.
Evet, evet.
Doğrudur, muhtemelen doğrudur. Yani öyle düşün. Yani şöyle, insanlar siyasette kendilerinin gönlünde böyle bir şey yoksa farklı endişeler de duyabilirler. Yani bu tartışmalar yapıldıkça, ama benim söylediğim yani Sayın Yerlikaya'ya karşı negatif bir şeyim yok. Tam tersi, çok son yılların en başarılı bakan olduğunda ifade edeyim. Yani bütün çalışmalarım, sosyal medya paylaşımlarımda da söylüyorum. Bunu şunun için söylediğimi de ifade edeyim. Yani İstanbul'u almayı Sayın Erdoğan çok ciddi düzeyde istiyor. Bunun için uygun isimlerden birisi olarak görüyor. 5 tane isim şu anda en fazla konuşuluyor. Yani söylemenin de çok mahsuru yok İstanbul'da. İşte Sayın Sağlık Bakanı, Sayın Eski Bakanlar, Sayın Kurum ve Kara İsmailoğlu. Bir iki tane belediye başkanının ismi geçiyor. Ama bu isimlerin içerisinde çok böyle öne çıkmış bir isim göremiyoruz şu anda. Yani Sayın Erdoğan İstanbul'u riske etmeden kazanmak istiyor. Böyle çok flash, hani şu isim gerçekten hani şu isimdir ama Yerlikaya için durum öyle değil. Yerlikaya bu isimlerin içerisinde en flash yerde duruyor. Bundan dolayı ifade ettiğimi söyleyeyim.
Evet. Peki Ali Kemal Bey, siz ne dersiniz? Yani Ekrem İmamoğlu'nun karşısına AK Parti nasıl bir isimle çıkacak sizce?
Yani mümkünatı var. Sonuç olarak İstanbul'u kazanmayı her türlü istiyorlar ve o günkü koşullarda eğer Ali Yerlikaya ismini şansı görürlerse denerler. Ali Yerlikaya'nın hani görevi reddetme gibi şansı yok. AK Parti'de görev Cumhurbaşkanı'nın tensipleriyle gelir.
Tevdi edilir diyorsunuz. Evet.
Ya da izinle ayrılınır. Yani kimse istifade etmez ya da kovulmaz. <laughs> İzinle gidilir. Dolayısıyla yani Binali Yıldırım bile istemi istemi İstanbul'a aday oldu sonuç olarak ki kaç yıllık arkadaşıydı. Ali Yerlikaya'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aday gösterilmesi durumunda reddedeceğini sanmıyorum. Fakat Süleyman Soylu'nun başına gelen bazı olaylardan ders çıkarmıştır. Süleyman Soylu kamuoyunda sürekli bir yüksek popülarite elde etmeye çalıştı ve bunu her türlü gösterdi ve neredeyse gözünün Erdoğan'ın koltuğunda olduğunu da hissettirdi. Erdoğan her ne kadar kamuoyuna dikkat etse de parti içerisinde çok birilerinin aşırı sivrilmesinden hoşlanan bir kişi değil.
Güç merkezlerinin yaratılmasından.
Hele hele bugün tabii ki karşıt görüşlü insanların da Ali Yerlikaya'ya yönelik çok övgüler de bulunmasından memnun olduğu kadar bunu bir not etmiştir ve Ali Yerlikaya'yı bir izlemeye almıştır. Nasıl bir yön çizecek bundan sonrası için. Ali Yerlikaya bu özelliğini bildiği için şimdiden diyordur hani beni bu işlere karıştırmayın, ben çok şu an talipli değilim ama olabilir. Fakat olmazsa bile ben Murat Kurum ismini de ihtimal dahilinde görüyorum. Şu an için gözlemlediğim AK Parti İstanbul'da iki noktaya yoğunlaşmış durumda. Bir, ulaşım üzerinden bir yoğun vaatlerde bulunacaklar. İki, İstanbul bir deprem şehri. En azından bu böyledir olacak demiyorum ama inşaatçılar arasında ve evini kentsel dönüşüme götürmek isteyenler arasında yayılan bir dedikodudan bahsedeyim. Malum kentsel dönüşüme gittiğiniz zaman işte 1.75 diye bir emsal vardır. Yani atıyorum 120 metrekare evin varsa sen 1.75 emsalden gittiğin zaman sana 52 metre 3 metrekare verirler. Bunun ikiye çıkarılacağı konusunda ama AK Parti kazanırsa yani bakanlık vasıtasıyla söylentiler mahallelerde yayılıyor ve insanların bir kısmında işte evini kentsel dönüşüme götürmek isteyen insanlarda böyle bir beklenti yaratılıyor. Bak işte belediyeyi verirsen işte biz emsali arttırırız. Bu iki nokta AK Parti'nin seçim döneminde çok yüksek sesle dillendireceği.